Rabbimizin etini hangi ayetten bahsetmiş?
Hucurat Suresi'nden.
Hucurat Suresi'nden. Artık o kadar obezleştik yani bu konuda. Yani bunu hiç hesap edemiyoruz. Sanki sözlü gıybet yaptığımız yetmiyor gibi bir de sanal otlak, yani yazılı gıybet alanı sosyal Twitter.
Şimdi Esra Hanım bakın.
Mesela bunun için bir şey yapılamaz, böyle dijital ilmihal tarzı bir şey yazılamaz mı? <laughs> Bu Twitter'daki günahlarımız.
Vallahi bakın şimdi dediğim gibi yine genelleme yapmayalım. Gerçekten çok samimi, iyi niyetli, temiz birçok Müslüman kardeşimiz de var. Böyle çok karamsar, kötümser bir tablo çizmeyelim ama.
Hayır, gayet mesajlar çok o kadar güzel geliyor ki hiç öyle bir karamsar bir tablo.
Ha yok, ben sadece bu program için söylemiyorum ama bakın. Yani Allah rızası için sosyal medyada din adına, İslam adına, Müslümanlık inancını ortaya koymak adına sağa sola çatan, hakaret eden, iftira eden insanlara bakınca yani Müslümanların en azından bir kısmının ne kadar seviyesiz olduklarını görebiliyorsunuz. Yani insanların, çok özür dileyerek söylüyorum bakın, ne aileleri kalıyor, ne gelmişleri kalıyor, ne geçmişleri kalıyor. Böyle dümdüz bir hat çekiyorlar. Adamın profiline baksan, yolunu öldürürüm ya Resulallah yazıyor profilde. Ya bu nasıl bir yol? Bu nasıl bir Resulullah? Yani sen ya oraya yazdığından farkında değilsin, ne yazdığından haberdar değilsin, ya da o attığın şeyden haberdar değilsin. Dolayısıyla böyle öyle bir kutuplaşma olmuş ki Müslümanlar arasında. Ve bunun sebebi de cemaatler, tarikat yapıları falan dediğim gibi aslında temelde. Kendi grubundan olmayan insanı dinsiz kılmak, sapık kılmak, yaftalamak, işte etiketlemek kolay. Hani insanların ağzı torba değil, nasıl büzeceksiniz yani? İstediğin istediğini söylüyor. Ama şu var bakın, burada en azından bir şeyde bulunmuş olalım. Her birimiz bu söylediklerimizden dolayı Allah'a hesap vereceğiz. Ya ben kişisel hayatımda dediğim gibi bunu yapmamamın sebebi insanlardan korkmam değil. Allah çok şükür insanlardan korkacak olsam zaten bu kitapları yazamam. Bunları televizyonlarda anlatamam.
Evet.
Yani bazen mesela beni tehdit edenler oluyor, işte mail atanlar oluyor, bir şeyler atan oluyor.
Tehdit oluyor mu? Ne düzeyde?
Yani bilmiyorum, düzeyini tabii kestirmek çok zor. <laughs> Düzeyini ama yani mesela inanın gülüp geçiyorum.
Ya böyle maille onlardan dikkat alma.
Yok, gülüp geçiyorum, emin olun. Hiç ciddiye almıyorum. Ya zaten bir tane canımız var, onu da Allah'a vereceğiz. Yani o kadar şanslı olsak keşke de Allah rızası için bir şey yapıyorken o canı verebilsek.
Eyvallah.
Yani keşke o kadar şanslı olsak. Ama yani böyle bu şeylerle beni korkutabilecek bir insan yok yeryüzünde. Zaten korkacak bir insan olsam bu işleri yapamam. Ama şu, buradan söyleyeceğimiz şu olsa en azından bu kardeşlerimize. Ya bakın bu ettiğiniz kelamların, bu davranışların hesabını vereceksiniz. İnsanların arkasından konuşmayın. Ben kişisel hayatımda dediğim gibi insanlar korktuğum için değil. Ya bu birisiyle ilgili yanlış bir şeyde bulunursam bunun hesabını Allah'a vereceğim. Allah'tan korktuğum için böyle şeyler söylemiyorum kimseye. Falancanın ne olduğuyla ilgilenmiyorum. Yani o sapıkmış, bu bir dinsizmiş, o ne bileyim şöyle görüntüsü varmış, bunun şurada bilmem yolsuzluğu varmış. Ya ben bilmiyorum ki bunu. Bilmiyorum, görmemişim, tanık olmamışım. Tanık olmadığım bir şeyle ilgili nasıl bir zanda bulunabilirim? Şimdi mesela ben oturduğum yerden desem ki X şahsı benim için oryantalist proje diyor. Halbuki onun kendisi bilmem ne ajanıdır.
Bakın söyledim bitti. Delil var mı? Yok. Delile ihtiyaç var mı? Delile ihtiyaç yok. Adamın zaten ortaya koyduğu bir delil yok ki. Bir de bu da ayrı bir komedi. Herkes birilerinin ajanı. Ama benim bildiğim en azından ajanlık gizli bir şeydir. Ya bu kadar alenen ajanlık nasıl oluyor ya? Biri İran ajanı, öbürü bilmem İngiliz ajanı, biri bilmem nenin projesi. Amerika'nın yeni işte doğurmaya çalıştığı bir şey falan. Ya hepimiz bu toplumun insanız, Allah rızası için yapmayın ya. Mesela öyle aileler var ki gerçekten yakından tanısanız o kadar kıymetli, değerli insanlar ki. Ama bilmeyen insanlar her şeyi söyleyebilir o insanlarla ilgili. Çok da inançlı insanlar mesela. Ama tanımayan, bilmeyen insanlar dışarıdan her türlü etiketi yapıştırabiliyorlar. Ama Allah rızası için bir Müslümanın bundan uzak durması gerekir. Yani hiç mi Allah'tan korkmuyoruz? Ya şimdi mesela şöyle düşünelim. Bir şey söyledik. Bir sürü insan da alkışladı bizi. Bir sürü retweet oldu şeyde diyelim, şeyde Twitter'da attığımız şeyde veya Facebook'ta bir sürü beğeni geldi attığımız şeyle ilgili. Falancayı yaftaladık. Of ne kadar büyük adamsın sen, helal olsun, neler söyledin falan bilmem ne. E şimdi peki Allah hesap verirken bizi şu an likelayan insanlar yanımızda olacak mı orada? Allah'a karşı bizi savunabilecekler mi?
Evet. Ama bu çok
Savunamayacaklar.